Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Koray'la iletişime geçebildik arkadaşlar. Koray, bu videoyu izliyorsundur eminim. Koray, yarın, bugün cumartesi oluyor. Yarın pazar günü saat kaç olsun? Saat 16.30'da veya belli bir saatte veya 16.30 demeyelim de 17 18 gibi bir saatte, saat 17 18 16.30, ne zaman müsait olursan bana video at. Ben senin kanalına her zaman açığım. Seninle bir PES videosu çekelim. PES VS'si atalım. PES videosu atalım. Ondan sonra FIFA varsa FIFA oynarız. Veya Asphalt 9 indiririm. Asphalt kaç bilmiyorum. Ondan da oynayabiliriz. Koray bana çok kardeşim gibi seviyorum demiştim. Ben de seni kardeşim, abim gibi seviyorum. Çok teşekkür ederim Koray. Video bekliyorum senden. Yarın pazar günü bekliyorum. Evet, 21 Ocak, 21 Ocak, bugün 22 Ocak pazar günü video gelecek. İnşallah Koray müsait olursa futbol çekeceğiz. 2023 e-futbol. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Show.